Hadi şu işçi problemlerini bitirelim artık. İşçi problemlerinde özgün tarz sorulardayız. Bir marangozun tek başına x saatte tamamladığı bir iş, yardımcısı tarafından 2x, çırağı tarafından 4x saatte tamamlanabiliyor. Yani birim zamanda marangoz çırağa göre 4 kat daha hızlı çalışıyor. Yardımcı da çırağa göre 2 kat daha hızlı çalışıyor. Şimdi mesela burada bu argümanı kullanarak bir tablo geliştirelim. Bir birim zaman olsun burada. Burada marangoz diyelim mesela. Yardımcı ve bir de çırak var. Marangoz bir birim zamanda 4A kadar iş yapabiliyor ki x saatte bitiriyor. Yani hızlarla oranlıyoruz burada. Marangozun hızının çırağın hızının 4 katı olduğunu söylemiştim. O zaman çırak bir birim zamanda A kadar iş yapıyorsa marangoz 4A kadar iş yapıyor gibi görünüyor. Yardımcısı da marangozun yarısı kadar hızla çalıştığı belli. O yüzden bu da 2A kadar iş yapıyor. Hepsi beraber toplam bir birim zamanda 7A kadar iş yapıyor diyebiliriz değil mi? 4, 2, 6, 1 daha 7. Şimdi bir iş var. Bu iş saat 8'de başlamış, 12'de bitmiş ve 3'ü beraber hiç ara vermeden 4 saatte bitirmişler. O zaman bu iş 4 saatte bitiyorsa, bir birimde 7A iş yapılıyorsa 4 birim zamanda 7 kere 4 28A birimlik bir iş var. İşin tamamı bu kadar. Marangoz bu işi saat 8'de başlayarak yapmaya başlasaydı kaç saatte bitirirdi diyor. Şimdi toplam 28A birimlik bir iş var. Marangoz bir birimde 4A kadar iş yapıyor. O zaman 7 saatte biz bu işi bitiririz gibi görünüyor. Şimdi saat 8'de başladım. 7 saat sonra saat 15.00 olur. Cevap E seçeneği olacak. Bu sorunun tarzı nedir derseniz, yani öğretici soru tarzımızı yapıştıralım bu soru tarzına. Hadi geçelim bir sonraki soruya. Bir işi iki kişi çalışarak Gülce ve Arda 6 saatte, Arda ve Tuna 12 saatte, Gülce ve Tuna 4 saatte bitirmektedir. Bunda formül kullanmak istiyorum. 1 bölü G artı 1 bölü A, Gülce'nin ve Arda'nın beraber çalıştığında bu işi 6 saatte bitirdiğini böyle bir denklemle kurabiliyoruz. Diğerlerini de kuralım. Arda 1 bölü A artı Tuna 1 bölü T, o da eşittir. İkisi beraber 12 saatte bitiriyor. 1 bölü 12. Gülce 1 bölü G, Tuna 1 bölü T. Bu ikisi beraber 1 bölü 4 saatte bu işi bitiriyor. Taraf tarafı bu 3 denklemi toplarsam eğer, bakın burada 2 tane 1 bölü G var, 2 tane 1 bölü A var, 2 tane de 1 bölü T var. O zaman ben bunu 2 parantezinde 1 bölü G artı 1 bölü A artı 1 bölü T olarak yazabilirim. Bu da eşittir. İşte sağ tarafları toplayacağım. Yani 1 bölü 6. Hatta bunları payda eşitleyip yazalım. Bunu 2 ile genişletelim. 2 bölü 12 olsun. Bunu 3 ile genişletelim. 3 bölü 12 olsun. 1 bölü 12, 2 bölü 12, 3 bölü 12 hepsini toplarsam 5, 6 bölü 12 yapar. O da eşittir 1 bölü 2 yapar. O zaman gerekli içler dışlar çarpımını yaparsak, yani şurası ya da bunu şöyle diyebilirsiniz. Yani her iki tarafı 2'ye de böleriz gibi de düşünebilirsiniz. Her iki tarafı 2'ye bölüyoruz mantığıyla yapalım. Burayı 2'ye böldüm. Burayı da 2'ye böldüm. Şunlar sadeleşti. O zaman 1 bölü G artı 1 bölü A artı 1 bölü T eşittir 1 bölü 4'e eşitmiş. Bu ne demek? Yani 3'ü beraber Gülce, Arda ve Tuna beraber 4 saatte bu işi bitirirmiş demektir. Bu şekilde oldukça kolay bir şekilde yapılır ama mesela ben bu formülü bilmiyorsam nasıl yaparım diye düşünüyorsanız işin tamamına 12x veya 24x deyip bunların katları üzerinden yorumlar yapılabilir. Bu da bir seçenek işin açıkçası. Bir sonraki soruya geçelim şimdi. Ece küçük bir işletme sahibi ve iş yerinden her 4 haftalık çalışma döneminde 120 bin lira gelir elde etmekte ve 4 haftanın ardından bir hafta tatil yapıp 40 bin lira harcama yapmakta. Şimdi süreci bir test edelim. 4 hafta çalışılıyor ve bu 4 hafta için 120 bin lira para kazanıyorum. Sonra bir hafta tatil yapıyorum. Bir haftada eksi 40 bin lira para harcanıyor. Sonunda 5 haftalık bir dilim içerisinde, bir döngü içerisinde ben 80 bin lira para kazanıyorum. Bu düzeni sürekli olarak devam eden, tekrar eden Ece toplam 600 bin liralık bir birikim sağlamak istiyor. O zaman ne yapacağım ben? 600 bini 80'e böleceğim. 7 diyeceğiz buna. 560 bin yapar. 560 bini elde etmek için 7 döngü yapılıyor. Toplam döngümüz 5 hafta diyelim. 7 çarpı 5 hafta toplam 35 haftada bu kişi ne kadar? 560 bin lira gelir elde ediyor değil mi? Ama bu 35 haftanın son haftası 40 bin lira harcanan para. Bunu geri çıkalım. 34 hafta olursa o zaman ben o tatili yapmam. Tatil yapmadığım için de o 40 bin lirayı harcamam. Yani ben 34 hafta sonunda 600 bin liralık bir birikim yapmış olurum. Ben 34 haftanın kaç haftası peki çalışıyorum? 34 hafta boyunca çalışmıyorum. Tatiller de yapıyorum değil mi? Her 7 tane döngü yapmıştım. Bu 7 döngünün 4 haftasında çalışıyorum ben. 7 kere 4 toplam 28 hafta çalışıp ben 600 bine ulaşmış oluyorum. Cevap A seçeneği. Arkadaşlar bu soru bence çok orijinal bir soru. Bu sorunun etiketi orijinal soru tarzıdır arkadaşlar. Geçelim bir sonraki soruya o zaman. Bir kişi bir tadilat işi yaptırmak için 3 farklı ustadan teklif almıştır. Güzel bir soru bence. Meltem 12 günde, Hakan 18 günde ve Onur 30 günde bunu bitiriyor ve günlük aldıkları ücretler de verilmiş. Fakat bunun şöyle bir şartımız var. En fazla 15 gün içinde bitireceğim ve en az maliyette bu işi bitirmek istiyorum. Hangi seçenek tercih edilmelidir? Günlük hayatta da karşılaşılabilecek bir problem olduğunu düşünüyorum. Mesela ben sadece Meltem'e yaptırsaydım 12 günde bitirecekti. Bitiriyor. O zaman 2500 çarpı 12 yapacağız. 10 gün olsa 25.000 yapar. 2 gün daha ekledim 5.000, 2500, 2500 daha 5000. Ne yaptı bu? 30.000 lira yaptı. Yani Meltem tek başına A seçeneğini tercih edersem 30.000 liralık bir harcama yapmış olurum. Peki bakalım Meltem ve Hakan birlikte yaparsa birlikte kaç günde bitireceklerine bakalım. Yine formülle kullanmak istiyorum. 1 bölü 12 artı 1 bölü 18 eşittir 1 bölü K yapacağım. Nedir 12? Meltem'in yaptığı iş bitirme süresi. 18'de Hakan'ın iş bitirme süresi. Buradan burayı 3 ile burayı da 2 ile genişletip payda eşitleyelim. 3, 2 daha 5 bölü 36 yapacak. Yani K değeri 36 bölü 5 günde bitecektir bu. 36 bölü 5 günde bitiyorsa ben Hakan ve Meltem'e toplamda bir günde 4000 lira para ödüyorum. Ama ben bunu 4000 ile çarparsam eğer, sadeleştireyim. Burayı 5'e böldüm 1. Burayı 5'e böldüm. 8 kere 5 40 yaptığı için 8. Şimdi çarpalım. Görünüyor mu o kısım? 6 kere 8 48. Elde var 4. 8 kere 3 24. 4 daha 28.800 lira ödemem lazımmış. Eğer Meltem ve Hakan'a bu işi yaptırırsam 28.800 lira ödemem gerekir. Şimdi bu soruda mesela şöyle bir bilgi verilmiş olsaydı, yarım gün çalışılması dahi bir gün ücrete tabidir diye bir şey olsaydı, ben o zaman burada 36 bölü 5 almayacaktım da 8 gün alacaktım. 8 kere 4 32 günden hesaplayacaktım. Fakat öyle demediği için o yarım gün işte kaç saat çalıştıysa onun ücretini ayrı ödediğimi varsaydığım için 36 bölü 5 olarak aldım. Demek istediğimi anladınız değil mi? Yani sabah geldim 3 saat çalıştım, tam gün ücret alıyor muyum? Bunun bilgisi verilmediği için ben buna göre soruyu çözmüyorum.
Şimdi bakalım Meltem ve Onur birlikte olursa, yani şu ikisi, yine aynı formülü kullanacağız. Bakın yukarıda yer var mı? Meltem 1 bölü 12, Onur 1 bölü 30 olacak. O da eşittir 1 bölü K dersek. Burayı 5 ile genişletirim. Burayı 2 ile genişletirim. Toplam 7 bölü 60 olacaktır. Buradan K değeri 60 bölü 7 çıkacak. K 60 bölü 7 olacak. Ucu ucuna sığdı galiba. Şimdi 60 bölü 7'yi de ne yapacağım? Verdiğim toplam ücrete çarpacağım. Burada şimdi 2500 lira Meltem'e veriyorum. 1000 lira da Onur'a veriyorum. Toplam bir gün için 3500 lira para verdiğim görülüyor. Şimdi ne yapacağım? Sadeleştirme. 7'ye böldüm 1. Burayı 3500'ü 7'ye bölersem 500 yapar. 6 kere 5 30. 30 bin lira öderim. O zaman ben eğer Meltem ve Onur'u çalıştırırsam toplam 30 bin lira öderim. Sadece Meltem'i çalıştırmakla Meltem'le Onur'u çalıştırmak arasında fiyat anlamında bir fark olmadığını görmüş olduk böylece. Diğer seçenek Hakan ve Onur'u kullanma. Yine aynı şekilde 1 bölü 18 Hakan, 1 bölü 30 da Onur eşittir dedik. 1 bölü K yaptık. K değerini bulalım şimdi. Burayı 5 ile genişletirim. Burayı 3 ile genişletirim. Bir payda eşitlemiş oluruz. 5, 3 daha 8 bölü 90. Ben bunu şimdi 2'ye bölsem, 2'ye böldüm 4, 2'ye böldüm 45. 4 bölü 45 oldu. Yani K değeri 45 bölü 4'tür. Ben peki ikisine ne kadar para ödüyorum toplamda? 2500 lira ödüyorum. 45 bölü 4 2500 olacak ve o da eşittir diyeceğiz. Şimdi burada 25 çarpı 100 demek bu değil mi? 2500 dediğimiz şey. Oradan yapalım. 4'e böldüm 1. 4'e böldüm 25. O zaman ne çıktı? 45 çarpı 25 çarpı 25 oldu burası. Bir öğretmen olarak çarpma işlemini hesap makinesiyle yapma hakkımı kullandım ama siz böyle yapmayın tabii. Çünkü sınavda hızınızı arttırmak için 4 işlem yeteneklerinizi arttırmanız önemli bana kalırsa. Buradan sonuç 28.125 lira çıkıyor. Yani Hakan ve Onur beraber çalıştığında 28.125 lira harcamış oluyorum. Sadece Hakan'a iş yaptırabilir miyim? Hayır, Hakan tek başına 18 günde bu işi yapıyor. Ama bizim en fazla 15 günümüz var. O zaman D seçeneği zaten elendi. Evet, en ekonomik durumun Hakan ve Onur'u beraber çalıştırmak olduğunu görüyoruz bakın. Yani en yavaş çalışan iki kişiyi çalıştırdığımda en düşük maliyeti elde ediyorum. Meltem'le Hakan'ı çalıştırmak, daha hızlı çalışanları çalıştırmak biraz daha mantıklı gibi gelebilir başta. O zaman 8 günde bitirirdim işi. Ama bu durumda da daha fazla para öderdim.
Şu durumda 11-12 günde bu işi bitireceğim ve ama daha az para ödemiş olacağım ve hedefime de ulaşmış olacağım. Bu soru güzel bir soru bana kalırsa. Havalı bir tarzı var. Bu sorunun tarzı havalı soru tarzıdır. Geçelim bir sonraki soruya. Şimdi bu soruda mesela 3 ve 4 var. Tamamı 12x'lik bir iş olduğunu düşünüyorum. Hadi bir okuyalım bakalım. Bir işin yarısını Zeynep 6 saatte bitiriyor. O zaman Zeynep bu işin tamamı yapalım, 12 saatte bitirir. Melih o 3'te birini 2 saatte bitiriyorsa tamamını 3 kere 2 toplam 6 saatte bitirir. Şunlar saat anlamında birim. Cansu 4'te birini 1 saatte bitiriyorsa tamamını 4 saatte bitirecektir. Bu işin 2 katı olan bir iş. Tamam, yeni iş bakalım. Yeni iş. Bunun 2 katıysa artık Zeynep bunu 24 saatte, Melih bunu 12 saatte ve Cansu da bunu 8 saatte bitirebiliyor diyelim. İşin tamamı 24x olsun. Bence öyle düşünerek yapalım. Şöyle işin tamamı 24x. Zeynep normalde birim zamanda yani 1 saatte x kadar, Melih 2x kadar ve Cansu da 3x kadar iş yaptığını düşünelim. Şimdi önce Zeynep çalışsın. Zeynep bu işin 3 saat çalışıyor. 3x kadar işi yaptığını düşünelim. Daha sonra Melih çalışsın. Melih bu işi 2 saat çalışıyor. 2 kere 2 4x kadar iş yapıyor. Daha sonra Cansu çalışıyor. Cansu 2 saat çalışıyor. 3 kere 2 toplam 6x kadar çalışıyor. Toplam çalışılan süre 13x kadar oldu. Bu işin ne kadarı tamamlanmış olur? Tamamı 24x'ti. 13x'i tamamlandı. Yani 13 bölü 24'tür arkadaşlar. Bu soru biraz old school bir soru. Yani ifadeyi anladıktan sonra hiç de zorlanmayacağınız bir soru. Hadi geçelim bir sonraki soruya. Yine güzel bir soru. Eş güçteki 4 işçi bir işi birlikte yapacaklar. Şimdi işçi A hemen işe başlıyor ve 2 saat çalışıyor galiba. Şurada bir tablo yapalım bence. Böyle zaman akışlarında hep kullanıyorum biliyorsunuz. A işçisi 2 saat çalışıyor ve toplam 2x kadar iş yapsın diyelim. Sonra ne yapıyoruz? B işçisi çıkıyor. B işçisi bir 2 saat daha çalışıyor. Ama bu sırada A da çalışıyor. Yani 2xA, 2xB çalıştı. Sonra 2 saatte C çalışacak. Yani 2, C de çalışacak ama bu sırada A da 2x, B de 2x, C de 2x yaptı. Daha sonra D geliyor ve toplam 12 saat iş yapılmış oluyor diyor. Bu bilgiye dayanarak, yani bu hepsi 12 saatte bitirdiğine göre. Önce A, B, C 2, 4, 6 saati bitirdi. Ne kaldı? 6 saat daha kaldı burada. 6 saat boyunca da 3'ü beraber çalışacak. Yani 6xA, 6xB, 6xC ve 6xD D olacak. Toplam yapılan işe bakalım mı kaç x diye. Burada 6 kere 4 24x var.
Burada 3 kere 2 6x var, 4x var ve 2x var. Şimdi şurası 36x olduğunu görüyoruz burada. Bu 36x'in 4'te 3'ü çalışını bir işçi yapacak. 4'te 3'ünü alalım 36'nın. 3 bölü 4 yapalım. 4'e böldüm 1. 36'yı 4'e böldüm 9. 9 kere 3 27x'lik bir iş demektir 4'te 3'ü. Bu da bir işçi birim 1 saatte x kadar iş yapıyor tanımına bağlı olarak 4 saatte bu işi bitirir arkadaşlar. Çok zor bir soru değil. Hani bu soru benim için müthiş zordu diyebileceğim bir soru değil. Öğretici bir soru tarzı. Old School'a da yakın işin açıkçası. Biz buna öğretici, düşündürücü soru tarzı diyelim bence. Geçelim bir sonraki soruya. Bir oto yıkama istasyonunda 3 farklı program vardır. Standart yıkama detaylıya göre 3 bölü 2 katı sürede, pastacılığa ise yarı sürede. Bak iki defa 2'ye bölünecek ya. Ben o yüzden standart yıkamayı tanımlarken tam sayı çıksın, kesirli çıkmasın diye buna 4x diyebilirim aslında. Standart yıkama 4x ise detaylı standardın 3 bölü 2 katı, 4'ün 3 bölü 2 katı 3 kere 2'den 6x yapar. Pastacılığa bunun yarısı, bu da 3x yapar. Şimdi soruya gelelim. Buna göre 3 standart yıkama, yani 4 kere 3 12x kadar zaman geçiyor. Artı 2 detaylı yıkama 6 kere 2 12x daha zaman geçiyor. Toplam 24x'lik bir zaman harcıyorum. Bu sürede kaç tane pastacılığa yaparım? 24'ü 24x'i 3x'e bölersem 8 tane yaparım. Cevap D seçeneği arkadaşlar. Yine bu soruyu sevdik. Güzel bir soru. Öğretici bir soru diye etiketlerim arkadaşlar. Bizim için güzel. Peki geçelim 8. sorumuza. Bir matbaada iki baskı makinesi vardır. Makine A bir kitabın tüm baskısını 12 saatte tamamlayabilmektedir. Tamam. Makine B ise aynı kitabı 15 günde tamamlayabilmektedir. Şimdi ben bunun ikisinin ortak katını kullanacağım değil mi? Hem 12'nin hem 15'in. Bunu nasıl bulduğumu yani tabii ki kafadan buluyorum ama hani bir taktik var biliyorsunuz. Ben burayı mesela önce 2'ye ya da işte önce 3'e bölerim diyelim. Hani 3'e böldüm burası 4, 3'e böldüm 5. Sonra 2'ye ve 2'ye, sonra da 5'e bölerek bunları 1 ile yaparım. 5 kere 2 10, 3 kere 2 6, 6 kere 10 60'ta eşitlenir diye yapabilirim. Ya ama bu tabii ki ilk başta göremeyenler için. Ama 12 ve 15'in ortak katını 60 olarak düşünmek çok da zor değil işin açıkçası. Tamam, 60x'lik bir işim olduğunu düşünelim totalde.
Eğer makine A bunu 12 günde bitiriyorsa günde 5x kadar iş yapıyordur. Böylece 60 günde bitirmiş olur değil mi? Makine B 15 günde bitiriyorsa bu da günde 4x kadar iş yaptığını ve böylece 15 günde bitirdiği anlamına gelir. Şimdi makine A baskıya 1 Ekim pazartesi günü başlar. Tamam. 1 Ekim'de başladı. Yalnızca hafta sonları B destek çıkıyor. O zaman hafta içi 5 gün çalıştı bu. 1 Ekim'de bir 5 gün çalışıldı. 5 gün sadece makine A çalışsa 5 kere 5 25x bitti demektir. Şimdi kaç Ekim'deyiz? 5 Ekim bitti. 6 ve 7 Ekim'de, 6-7 Ekim artık benim hafta sonuma denk geliyor. Hafta sonu ikisi beraber çalışacak. 2 gün çalışsınlar. Bir tanesi 5x, bir tanesi 9x iş yapıyorsa 2 gün boyunca 9, 9, 18x iş yaparlar değil mi? Bak makine A 5x'ti, makine B 4x'ti, 9x bir günde, 2 günde 18x iş yapıldı. Bir haftanın sonunda bu ikisi 13, 30, 43x iş yaptı. Toplam 60x iş vardı. 43x'i çıkartalım şimdi. 7, 5'ten 4 çıktı. 17x iş kaldı. Şimdi 8 Ekim'de bir 5x iş yapılsa, 9 Ekim'de bir 5x ve 10 Ekim'de bir 5x daha iş yapılsa 15x tamamlanır. 2x daha kaldı. 11 Ekim'de de 2x iş yapılırsa 11 Ekim'de bu iş bitmiş olur demektir. Bu yüzden cevap C, 11 Ekim Perşembe günü olacaktır diyoruz. Soru çok zor değil. Kolay bir soru. Biraz tabii ki bu kavramlara periyodik düşünmeyi de gerektiren bir soru tarzı olduğunu düşünüyorum. Bu sorunun tarzına havalı soru tarzı deriz arkadaşlar. Havalı bu soruları çözmek gerçekten havalı bence. Peki geçelim bir sonraki soruya. Seramik atölyesinde çalışan Canan ve Derya farklı boyutlardaki tabakları boyamaktadır. Küçük ve orta boy arasında iki kat kadar fark var. Önce şu tabakları etiketleyelim. Küçük, orta, bir de büyük var değil mi? Bir de büyük var. Küçük tabağa x dersem orta boy 2x'tir. Büyük de orta boyun 3 bölü 2 katı olduğuna göre büyük de 3x kadar büyüklükte bir tabak ve buna göre boyları da oranlı bir boya kullanıyorlar. Canan küçük tabağı 16 dakikada bitiriyor. Şuraya C yapalım. Bunu 16 dakikada bitiriyorsa bunu 32 dakikada bitirir. Bunu büyüğü de 48 dakikada bitirir. Derya orta boy bir tabağı 16'da bitiriyorsa 16 dakikada, küçüğü 8 dakikada bitirir. Büyüğü ise 8 kere 3 24 dakikada bitireceğini söyleyebiliriz. Bu iki kişi çalışan birlikte büyük boy bir tabağı kaç dakikada bitirirler diyoruz. O zaman formül kullanalım hadi. 1 bölü 48 artı 1 bölü 24 eşittir 1 bölü K diyelim.
Burayı 2 ile genişlettiğimizi düşünelim. O zaman 3 bölü, burayı 2 ile genişletince 2 bölü 48 oluyor ya. 2 bölü 48'e 1 bölü 48'i topluyorum. 3 yapıyor. 3 bölü 48. O da eşittir 1 bölü 16 yapıyor. Yani K eşittir buradan 16 çıktı. Cevap A seçeneğidir diyoruz. Çok zor bir soru değil ama öğretici bir soru tarzı olduğunu düşünüyorum. Bu soru tarzının da. Evet, bitti galiba, sona geldik. Böylece işçi tarzı problemleri bitirmiş olduk. Yüzde tarzı problemler bir sonraki videoda. Hadi başlayalım.